Bu yollara hazırlıklı çıkmalısın. Başkalarının hayal ettiğini sen yaşa. Ve tutkun seni daha fazlasını görmeye götürsün. Daha uzağa git, suya gir, çık ve yaşamın eğlencesini yeniden keşfet. Ama limitleri zorladığında bilirsin ki işler yolunda gitmeyebilir. Başarısızlığın dışında başka zorluklarda tabiat ananın zorlukları üzerine arka arkaya gelir. İşte bütün bu yaşananlarda tek bir şeye güvenebilirsin. Warn. Şimdi size yardım etmek, sorunlarla başa çıkmak için yeni bir Warn Vinç var. İşte karşınızda Warn Zeon Platinum. Offroad yapmak için yemek yiyen, uyuyan ve hayal kuranlar için en gelişmiş ve en teknolojik vinç Zeon Platinum en güvenli ilerlemenin yolu. Bu vinç her konuda en yüksek performansı gösterir. Güvenilirlik, su geçirmezlik, dayanıklılık ve kolay kullanım. Zeon Platinum bugünün en sağlam ve teknolojik vinçidir. Warn Zeon Platinum en gelişmiş kablosuz uzaktan kumanda sistemiyle kontrol edilir. Sofistike akıllı kumanda, vincin operasyonlarını kontrol etmekten daha fazlasını yapar. Manuel kilitleme açma kolu vincin üstünden kaldırılmıştır. Manuel kol şimdi vincinizde değil, elinizde. Kumandanızla vincinizin yanı sıra iki aksesuarınızı da kontrol edebilirsiniz. Akü şarj seviyesi ve motor sıcaklığıyla ilgili vincinizden kumandanızla anlık bilgi alabilirsiniz. Ayrıca Zeon Platinum yeni motoruyla daha güçlü ve daha hızlı performans sergiler. Daha güçlü dişli sistemi, güçlü tambur ve fren sistemiyle iki kat daha sağlam ve yüzde yirmi daha hızlı. Dakikada on üç metreye kadar çekme hızı. Bu özellikler bu vinci zorluklardan kurtulmak için vazgeçilmez yapıyor. Gelişmiş contalama teknolojisiyle en yüksek normda I P altmış sekiz sızdırmazlık standardıyla Warn Zeon Platinum suyun içinde de her zaman kazanan, esnek formda olan elektrik kutusunun yeri değiştirilebilir ve vinçten ayrı olarak monte edilebilir. Bu esneklik vinç montajı için yer ve kolaylık sağlar. Elektrik kutusu ve elektriksel özellikler gerekli emniyet faktörlerine sahiptir. Warn Zeon Platinum dört bin beş yüz otuz altı kilogram ve beş bin dört yüz kırk üç kilogram çekme kapasiteli çelik halatlı ve dört bin beş yüz otuz altı kilogram kapasiteli Warn Spydura sentetik halatlı olarak alınabilir. Daha detaylı bilgi için w w w nokta warn nokta com nokta tr'den Eurowinch'le iletişime geçin.
Warn dot com to learn more. Or go to warn dot com to learn more.